Evet, Kartalımızın basın mensubu arkadaşlar, öncelikle tanışma, kaynaşma kahvaltımıza hoş geldiniz. Davetimize icabet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, ilçe temsilcimiz, ilçe başkanımızın değişmesi hasebiyle oluşturduğumuz, tertiplediğimiz bir kahvaltı programımız var. Ee, ana çerçevede kaynaşmayı hedefliyoruz. Bundan yaklaşık üç dört yıl önce tekrar aynı tertibi yapmıştık. Sizlerle beraber olduk, hasbihal ettik. Şimdi bir benzerini yapmak için bugün buradayız. Ee, ben konuyla ilgili daha detaylı bilgiler vermek için başkanıma sözü vermek istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrar. Hepiniz ayrı ayrı. Katılmanız bizi onurlandırdı. Ee, bir önceki dönemde bizim kurucu, Kartal İlçe'de kurucu başkanımız İlhan abimiz de yanımızda. Yine yönetimimizde de bizim devam ediyor. Aslında böyle bir yeni bir yönetim değil, kendi içimizde yönetimde bir bayrak değişimi, görev değişimi ve yeni katılımlar da var. Biraz daha çapımızı genişleterek mahallelere de ulaşarak yeni yeni görevler, yeni yeni kişileri bünyemize kattık. O bakımdan sizleri de davet ettik. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi bildiğiniz üzere vakfımız bir gönüllü hareketidir. Tabii ki kendi içinde profesyonelleri var, maaşlı personellerimiz var ama örnek veriyorum bu vakıfımız yirmi kişilik yönetiminde bir tane idari personel yapar. Tamamı bizim gibi dışarıdan sivil, iş adamı, memur veya öğretmen veya henüz bir gazetecimiz yok ama bir adayımız vardı. Nerede göremedim. Bir adayımız var. Bu tarz kişilerle oluşmuş bir vakıf. Kuruluşu da böyle. doksan iki yılında Bosna Savaşı ile beraber gündeme gelmiş. Birkaç gönüllü arkadaşın Bosna'daki zulme sessiz kalmayarak oraya yardım götürerek başladı. doksan ikide başlayıp doksan beşte kurumsal yapısına kavuştu İ H H. doksan beşte vakıf haline gelerek İstanbul merkezli Fatih'te, daha sonra bütün Türkiye'de, şimdi Ankara Genel Merkez'de ve şimdi teşkilatını İstanbul içinde otuz dokuz ilçede tamamladı. Artı Gebze'de İstanbul Teşkilatı'na bağlı olarak bu çalışmaları yürütüyoruz. Ve yurt dışında da ellinin üzerinde ülkede temsilcilikleri var, partner kuruluşları var ve bir alanda çalışmıyor. Ana konusu mazlumlara, mağdurlara, nerede kalmış böyle bir afet olmuş durumlarda bağışçıların bağışlarını iletmek, orada profesyonel ekiple neler yapılabilir, bunları sahada gözlemlemek ve ardından sadece kumanya, erzak gibi çalışmalar değil, peşinden kalıcı eserler de ortaya bıraktı. Zaten ben çıkışta da bu yardımlarla alakalı size basın bülteni şeklinde bunları da rakamlarla, şimdi istatistiğe boğmak istemiyorum, rakamlarla da vereceğiz.
E, acil yardımın dışında aslında diplomatik misyonu da çoktur İ H H'nın. İ H H Birleşmiş Milletler nezdinde sadece Müslüman olarak e, yer almış tek vakıftır. UNICEF gibi bir bu tarz vakıfların içinde sadece İslami kimliğiyle, Müslüman kimliğiyle yer almış tek vakıftır. Bu yardım faaliyetlerinin dışında diplomatik misyonu da çoktur. Birçok ülkedeki savaşlarda arabulucu, karşı iki tarafın da hakemliğini talep ettiği arabulucu diplomatik misyonu yürütmüştür ve e, Kurtuluş e, Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük esir takası Suriye'de İ H H öncülüğünde yapılmıştır. Moro'daki e, iki grubun silahlı çatışması devlet kurmaya kadar giden süreçte İ H H Birleşmiş Milletler görevlendirmesiyle orada e, o sahada çalışmasını tamamlamıştır. Hakeza Libya'daki bugün bizim e, Türkiye'nin saha anlaşması yapması, oradaki savaştaki e, durumu, tarafları, bütün savaşan tarafları bir araya getiren yine İ H'dır. Buradan da e, Ahmet abimize Allah rahmet eylesin. O bölgede o işi üstlenen bizim yönetimdeki abimiz e, orada da vefat etti. Allah mekanını cennet eylesin. Çok lafı da uzatmak istemiyorum. Yönetimimizdeki arkadaşlara da söz vereceğim. Yani dediğimiz gibi bizim bu ayrımları yaparken nereye yardım götürüyor İ H H? İ H H din, dil, ırk ayrımı yapmaz. Nepal'de deprem olduğunda gittiğinde hatta şaşırdılar. Yani siz acil arama kurtarma, köpekli eğitim, eğitimli köpeklerle burada yara, e, yaralarımızı sarıyorsunuz, depremden kurtarıyorsunuz. Müslümansınız siz, bizim ne işiniz var burada? Hiçbir ayırt etmeksizin mazlum neredeyse, hatta şöyle bir sloganımız da var. İsrail'de tankların altında yatan Raşel kızımız bizim Yahudiydi. Ne dedi? Zulüm bizdense ben sizden değilim dedi. Bizim de düsturumuz o. İsterse bugün e, Müslüman bir coğrafya, Müslüman bir lider dediğim başka birine zulmediyorsa İ H H onun da karşısındadır. Yani siyaset üstü, siyasetle hiçbir bağ olmayan ama siyasetle zaman zaman e, çalışma sahalarında beraber olan bir grup. Malumunuz Mavi Marmara da bu şekilde yola çıkmıştı. Tamamen bir sivil toplum inisiyatifiydi ve o gemide e, farklı farklı partilerden milletvekilleri de vardı ama alınan karar gereği bu iş siyasi bir yolculuk değil deyip o gemiden indirildi ve biliyorsunuz dünyada İsrail'in nasıl mazlum olduğunu aslında perde yırtıldı. Biz biliyorduk da anlatamıyorduk, orada bir perde yırtıldı.
Bu arada e, faaliyette bulunduğu kalıcı projeleri hayata geçirme önceleyen mesela Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden kaynaklarını en iyi kullanan vakıf ödülü aldı. Bu ne demek? Bu kadar bütçe, bu kadar farklı farklı alanlar, bu kadar yani bir milyar iki yüz milyonluk bir bütçeyi bu kadar az personel nasıl yapılıyor? Dediğimiz gibi gönüllü ordusuyla, maaşlı personelle değil, en iyi kaynaklarını kullanan vakıf. Yine meclisin üstün hizmet ödülüne layık görüldü. yüz yirmi üç ülkede acil yardım, sağlık eğitimi, barınma gibi faaliyetler gerçekleştirdi. Ve biz de <clears throat> ilçemizde neler yapıyoruz? Biz de ilçemizde genel merkezin vermiş olduğu bazı projelere destek veriyoruz. Mesela şu an gündemimizde kış kampanyası var. Her sene mevcut çocuklara Türkiye içinde, yurt dışında botu, kömür, yakacak bu tarz şeyler e, kampanyamız var. Artı bir de kendi içimizde, ilçelerimizdeki biz yetimlerle çok ilgileniyoruz. Bütün e, darda kalmış, muhtaç, babası vefat etmiş yetimlere, bazen de sloganı şu, kendine yetemeyenlere de. Sadece ona diyoruz hani babası vefat etmemiş ama cezaevine düşmüş veya terk etmiş, hala resmiyette ayrı yaşıyor. Bizim için de artık o yetim statüsüne giriyor. O şekilde yardımlarımızı sağlıyoruz. Şöyle yapalım isterseniz, e, sizlerden de soru alacağız. Öncelikle ben İlhan abiye de söz vermek istiyorum. Peşinden söz alırken de tanışmak için de, e, bu arada ismini de söylemedim, tanışmadık. Bu arada siz de soru sorarken de hangi kuruluştan, hangi basın mensubu söylerseniz biz de tanışmış olalım. Bu arada adım Yusuf. Yusuf Ayyıldız. Doğma büyüme Kartal'dayım. Aslen Bayburtluyuz. Atalar'da oturuyorum. Evliyim, üç çocuk babasıyım. Ee, dış ticaret işiyle uğraşıyorum. İnşaatçı ailemiz, dış ticaret, inşaat malzeme işiyle uğraşıyorum. Ee, kuruluşunda İlhan abinin yönetiminde fon toplamadan sorumluydum. Ee, dört buçuk yıl oldu. Görev değişikliğiyle e, bir dönem Turan hocamız şu an e, sınavda Turan Özkün hocamız iki sene yönetimi devraldı. Şu anda Kemal Ünal da müdür yardımcısı. İki sene, bir buçuk iki sene sonra da istişareler sonucu bu görevi bize tevdi edildi. Tekrar katılımınız için teşekkür ediyorum. İlhan abi.
Selamünaleyküm. İsmim İlhan Ocak, yetmiş altı Yalova doğumluyum. Beş çocuk babasıyım. E, diş hekimiyim. Kartal'da ikamet ediyorum. yirmi iki yıldır muayenehanecilik yapıyorum. Allah razı olsun. Başkanımızın ağzına sağlık. Ben ufacık bir ekleme yapmak istiyorum. Allah razı olsun. Değerli basın mensupları geldiler, kırmadılar. İnşallah böyle yine tanışma, kaynaşma toplantılarını tekrar tertip eder ilçemiz. Bizim sizlerden de bir istirhamımız olacak. İstişare sonucunda bu şey çıktı, sonuca vardık. Yani bundan sonra bir grup oluşturulup yapılan faaliyetleri basın mensubu arkadaşlara inşallah biz atacağız. Kardeşlerimiz de bu konuda bize yardımcı olursa, sonuçta bu başkanımız en çok üzerinde durduğu, burası gönüllü çalışması yapılan bir yer.
Yani kimse burada parayla çalışmıyor. Profesyonel zaten gerçekten bunlar resmi rakamlar. Yani bu kadar az, yani resmi çalışanıyla bu kadar çok iş yapılan tek vakıf dünyada. Elhamdülillah. Kızılay'ın bir karşılaştırması var. Kızılay'ın örneğin bizim profesyonel çalışanın beş katı var. Ama elhamdülillah onlar da güzel hizmet ediyor.
Çok güzel.
Lakin İ H H daha da farklı. Gönüllü çalışması. Bu gönüllü çalışmasına sizler de destek olmanızı istirham ediyoruz. Çok teşekkür ederim katılımınızdan dolayı. Allah razı olsun.
Çünkü şöyle de bir durum var. Şimdi biz yetim veya muhtaç ailelerle ulaştığımızda belki sizin yeğeniniz, belki köylünüz, belki hısım akraban birisidir yani. Hiç seçmiyoruz. Özellikle şu bu demiyoruz. E, hatta biz merkez merkez, memleket şeyle gezip diyoruz ki bize muhtaç varsa, genelde şöyle derler. Geldi bir vakıf, selam verdi, konuşuruz, diyoruz. Ne isteyeceksiniz bizden? Biz bir şey istemiyoruz. Varsa yetiminiz falan ilgilenmiyor. Nasıl yani diyorlar. Şaşırıyor, tepki alıyoruz. İşte, işte biraz para versek, ya diyoruz biz para, para isteyen bir grup değiliz. Var zaten internet bağış hesapları var, yerler var. Bir de <laughs> yönetimimiz öyle bir yönetim ki istemeyi bilmeyen bir yönetim. Böyle iş adamı yani ne diyeceğiz ya? Ama derdimizi ulaştırıyoruz. Anlatıyoruz. Biz bu çalışmaları yapıyoruz diyoruz. Bir yerinden tutunun. Veya burada bazen mahallemizden böyle varlıklı iş adamları der. Yusuf'cum şuraya bir elli bin lira bağış yapacağım. Deriz ki böyle yapma. Gel benim gibi giy yeleğini. Ben sana birkaç adres götüreyim göstereyim. Sonra eşinizi alın, çocuğunuzu alın. O aileyle bir başını okşayın yani. Yardım verdim çıktım değil. Belki o ablanın başka bir ihtiyacı var. Bizi açmıyor ki. Ablaları açıyor ya da eşinizi açacak. İnanın böyle kardeş aileler çok olmaya başladı.
Elhamdülillah.
Derdimiz bu. Kartal. Bizim omuzumuzdaki Kartal öncelikle. Kartal'ı nasıl ayağa kaldırırız? Yani birisi düşündüğü zaman ya ben bu sıkıntı yaşayacağım. Ya İ H H var, Kızılay var veya işte siz bir isim bile düşünse, ben şunu da diyorum, kurumsal tabelalar kutsal değildir. Yani Yusuf'u bile düşünse, sizin isminiz bile, ya bu abimiz var diyorsa inanın siz vakıfsınız zaten. Yani buna şey yok, illa bir tabela kurumsal çalışmanıza gerek yok. Vakıf insanı olmak için buradayız. Tekrar teşekkür ederim.
Genç mi?
Genç ya kardeşimiz var bizim Musa, pırıl pırıl. Bize böyle alttan öyle bir dip dalgayla gelir, cesaret verir çalışmalarımıza. O da kendinden bahsetsin.
Allah razı olsun. Değerli, değerli basın mensupları, abilerim, ablalarım, öncelikle hoş geldiniz. Davetimizi kırmayıp icabet ettiğiniz için teşekkürlerimizi sunarız. Ben Musa Harun, soyadım Pirol. Bağcılar'da doğdum. Sonradan on yaşımda Kartal'a geldim. Burada eğitim öğretimine devam ettim. Aslen Bitlis Tatvanlıyım. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde psikoloji öğrencisiyim ama şu an hazırlık sınıfındayım. Burada gençler faaliyetlerini yürütmekte bir e, sembol olmaya çalışıyoruz. Biz de bir gönüllüyüz. E, genelde gençlerin dikkatini çekecek faaliyetler ve insani yardıma önem verecek şekilde faaliyetler yapmaya çalışıyoruz. E, bütün genç gönüllülerimizin hepsine kucak açıyoruz. Hepsine abilik yapıyoruz. Burada asla bir başkanlık, sen başkansın, <clears throat> e, ben onun altındayım tarzında bir şey yok. Bizim buradaki ilişkimiz tamamen abilik ve kardeşlik üzerine. Biz eğer abi olabilmişsek bu işi başarmışızdır. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Evet, biz sizleri de tanımak isteriz. Şöyle sıra sıra mı yapsak yoksa arada sorusu olanlardan mı başlasak? Tercih sizin.
Baştan başla. Buyurun.
Evet, ben Hakikat Gazetesi sahibiyim. İsmim Bülent Çimen.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar çalışmanızda başarılar diliyorum. Güzel işler yapıyorsunuz.
Allah
Ee, yani birçok vakıf, dernek sizin gibi çalışmıyor. Biraz böyle şeyleri de açık değil. Ee, sizi daha şey görüyorum. İnşallah başarılı olursunuz.
Allah Allah razı olsun.
Kartal'a değer katarsınız.
Hep birlikte. Hep birlikte.
Yeni yönetime de başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Aytekin abi.
Değil mi? Ee, davetiniz için teşekkür ederiz.
İlçem Gazetesi.
Demin Alaaddin Bey dedi ki temsilci değişince bir tek bizi çağırıyorsunuz. Yani bir kopukluk olduğunu ima etti kardeşimiz samimiyetle. Ee, tabii İlhan Hocam döneminde neler yaptınız mesela, bize bir Kartal'da bir bütçe var mı, bir limit var mı, yaptıklarınızın bir listesi var mı? Hani e, topluma örnek olması adına e, diğer e, derneklere, Kızılay'a, işte Yeşilay'a vesaire e, bilgilendirirseniz iyi olur diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle, bir Kartal'da, Kartal'dan biz şöyle çok memnunuz. Kartal'dan ciddi şekilde bağış da toplanıyor. Hiç bizi tanımayanlar da var. Yani biz sadece sistemden görebiliyoruz. Böyle birisi ciddi bir bağış yapmış, bize uğramamış bile. Bazen Aytekin abi yanına gideriz teşekkür etmeye. Nereden buldunuz beni? Ben bunu bilinçsiz şekilde derdim yani şeysiz. Kimse duymasın diye.
Gizli.
Diyoruz ki kimse bilmiyor zaten. Biz teşekkür etmek istedik, tanışmak istedik. Bir de ne kadar yapıldığına gelmeden önce şu işin yükü de var. Bir tane bizim bağışçımız var. Hala yani tanışmak da istemiyor. on lira bağış yapar. Her gün her sabah birer lira. Bir bir yere bir, yani her yerden tutunuyor. Bir T L. Bir yere yapıyor telefonundan. Şimdi acaba o iki yüz elli bin lira veren abinin mi ki şey daha ağır geliyor ahirette? Diğer arkadaşımın onu Allah bilir. Ya da biz burada geldik hiçbir şey yapmadık.
Allah bilir.
Şurada bir kahvaltı yapıp Allah rızası için nasıl bu işleri yapıyoruz? Belki de bizimki bilmiyoruz. Yani bu vakıf işi, şu masa işi. Cenaze işinde herkes taşır ama aslında dört kişinin götürecek. Bir, bir kişi daha tutar. Yani biz orasındayız. Yoksa biz olmasak da iman etmişiz ki bu işler olur. Mazlumun sahibi Allah'tır. Biz nasıl bu işlere biz de kazanırız der. Yani bize faydası var aslında. Nasıl uğraşırız, nasıl mücadele ederiz? Şimdi Kartal'da bizim bayan kolları da çalışmalar ayrı var. Kartal'da bizim muhtaç ailelerimiz var. Bunların tespiti nasıl olur? Kaymakamlıkta öncelikle sorarız bir aile geldiği zaman.
Devletten bir destek alıyor musunuz? Belki de bilmiyor. Pandemide çok yeni bu duruma düşmüş ailelerle tanıştık. İşleri kapanmış, perişan olmuş, bilmiyor nereye yapacağını. Öncelikle bu yolları bir öğretiriz. Çünkü vakıf devletin yetmediği yerde olmalı. Oradan onay çıktı mı veya çıkmadı mı, niye çıktı? Üzerinde mal mülk var. Bakıyoruz ki mal mülk var ama arabasını mı satıp yesin pandemide? Ne yapsın? Biz bunları derecelendirdik bu dönemde. Aslında Muhammed abi o işin beyni mutfağı olarak sen anlatsan daha iyi. Evet.
Tamam şöyle. E, şimdi İlhan, İlhan abinin zamanında aslında e, ilçe teşkilatı ilk olarak kuruldu. Kartal yapısı İlhan abi zamanında oluşturuldu. E, bunun üstünden e, muhtaçlara ulaşırken önce biz başvuruları alıyoruz. Geldiği zaman buraya bir ablamız, abimiz, ihtiyaç sahibi bir insan geldiği zaman pandemide bunu daha fazla yaşadık. Önce tamam alıyoruz kaydını. E, genel manada bilgi güvenliği sistemi var biliyorsunuz. Bunlar kimseye paylaşılmaz. E, o kişinin özelidir. Verdiği veriler tabiri caizse kutsaldır, yani onun özelidir. Dolayısıyla onu teşhir etmeden, yaymadan, yaygınlaştırmadan ama bilgileri de teyit edecek bir mekanizma oluşturmamız lazım. Aslında bunu şu anda tam olarak teşkilatlamaya çalışıyoruz. Çok hassas bir durum. Hem bilgisini paylaşmayacaksın hem de muhtaçlığını teyit edeceksin. Bunun için mahalle, mahallesinde biz geçmişte pandemi araya girdiği için şeyler biraz açıldı. Pandemi öncesinde biz muhtarlarımızla da görüştük tek tek. Onlardan gelen isimleri onlarla istişare ettiğimiz zamanlar da oldu. Öncelikle mahallesinde onu tespit etmeye çalışıyoruz. İmkanlarımız el verdiği kadar. Eğer teyit ettiysek mesela bizim bazı zamanlarda koli yardımlarımız var. Bu her sene arttı. En son altı yüz elli koli verdik kendi ilçemizde. Kendi ilçemizde yaklaşık kırka yakın yetimimiz var ama biz bilmeyiz. O bizim sistemimizdedir. Sisteme dahil olmuştur müracaatıyla. Benim kendi yardım yaptığım Türkiye'den bir yetimim var ama adresini bilmem. Sadece adını bilirim. Çünkü veri kutsaldır. Bilginin yayılmaması lazım. Muhtaçlıkta bu esas. Bu esasa göre e, işi biraz daha yavaş götürebiliyoruz. Çünkü çok fazla götüremiyorsunuz ister istemez. Bunu bir de kurumsal yapan yerler var. Kızılay gibi, işte Sosyal Yardımlaşma Vakfı gibi kaymakamlığımıza bağlı. Oralarla da bilgiyi <clears throat> yaymadan istişare edebiliyorsak onu sağlarız. Çünkü kişiyi de e, dışarıya muhtaçlığını reklam etmemek lazım. Böyle bir tabir kullanalım. En güzeli bu olacak herhalde. Reklam etmemek lazım. Çünkü bazı kişiler muhtaçlığını söylemezler. Komşusuna bile söylemez. O utana sıkana gelir buraya. Şimdi ben onu yaymadan da tespit edip imkanım neyse götürmem lazım.
Zor bir iş.
Koli olabilir bu. Bazen <clears throat> giyim yardımları vardı. Bazı esnaflar abilerimiz var. Giyim zekatından veriyor, yardımından veriyor. Onun işte kuponunu veririz, oradan alışveriş yapar. Dolayısıyla kendi yakınındaki başka birisi duymadan onun elinden tutmuş oluruz biz. Gayemiz bu. Bunu bu şekilde idare etmeye çalışmak. İlhan abimin zamanında bu teşkilatı biz kurmaya çalıştık mümkün olduğunca. Sonra Turan hocamız zamanında pandemi geldiği için şimdi biraz daha işte sizlerle de o yüzden aramız çok açıldı. Görüşme zamanımız. Şimdi biraz daha bunu yapılandırmaya uğraşıyoruz.
Neler yapıyor mesela? Adetler var mesela Kartal'da.
Şöyle, İHH'da toplam yetim sayısı, bunları da çıkışta sizlere vereceğim. Bu verilerin tamamını istediğinizde haberleştirebilirsiniz. Toplam yetim sayısı İHH'da, ne demek o yetim sayısı? Aylık iki yüz elli lira bir fiil yetime verilen para. Yetimhaneye verilen para değil. Yani yetimhaneye bizim gibi ilçeler bakar. otuz bin euro, kırk o değil. Yetim sayısı yüz elli beş bin beş yüz on altı. Türk dünya genelinde yüz elli beş bin beş yüz on altı yetim tamamen İHH'nın himayesindedir. İsim isim, resim resim. Yani siz bir yetim aldığınızda o resmin resmini çocuğun her sene alıyorsunuz. Mektup arkadaşı olabiliyorsunuz. Babasının kaç yılında öldüğü, nereli olduğu her şeyi görebiliyorsunuz. Kartal'da ilçemizde bizim, bizim sahip çıktığımız otuz yedi tane yetim var. Kartal'da. Bu sadece yine söylüyorum, birebir her ay verdiğimiz. Ama biz Türkiye genelinde sekiz yüz bin yetime kırtasiye yardımı veriyoruz. Başka şeyler de yapıyoruz. Bu tamamen babası ölmüş yetime bir fiil burada abilik ablalık. Yine güzel bir haber. Kartal'da ikametlerin, yani bizim Kartallıların dünyada ve Türkiye'de sahiplendiği yetim sayısı bin iki yüz altmış bir yetime bakıyor Kartal. Kartal yine Türkiye genelinde de rekordur Kartal. Yani böyle, böyle alnımız ak çıkar. Bizim yetim proje, yetim grubumuz var. Yetim komisyonumuz, yönetimimiz çok güzel çalışır. Her okuldalar, her ilçedeler, şey, her bölgedeler. Peki Kartal iki bin yirmide ne yapmış? Nasıl bir yardım? beş milyon üç yüz on beş bin lira. Bugün bunu enflasyona göre iki ile çarpabilir miyiz? üç ile mi çarpalım?
Üç ile bile çarpı.
iki bin yirmi birde altı milyon küsür, iki bin yirmi ikide yedi milyon küsür. Yani Kartal bu bakımdan e, vicdanlı. Yani bir şey olduğunda ben ne yapabilirim diyen kesim var Kartal'da. Bir tane örnek vermek istiyorum. Bizim yetim şenliklerimiz, Ramazan'ın on beşi Dünya Yetim Günü ilan edilmiştir. Dünyada bütün her yerde Dünya Yetim Günü Ramazan on beştir. Ve bunu da İslam İşbirliği Teşkilatı'na İHH sunmuştur ve kabul edilmiştir Birleşmiş Milletler'de. Ramazan'ın on beşinde yetim şenlikleri yapılır Kartal'da. Belki denk geldiniz, duydunuz. Bu yetim şenliği ne olur? Patlamış mısırından palyaçosuna, sinemasına, Luna Park gibi eğlencesine bütün yetimler gelir ama şunu söyleriz. Herkes çocuklarını getirsin. Sadece yetim değil. <clears throat> Ben şimdi kızlarıma dedim yetim şenliği var. Dönüşte arabada bana dedi ya baba kandırdın bizi, hani yetim vardı? Elhamdülillah dedim, başarmışız. Benim kızım ki yetimin hangisi olduğunu anlayamadıysa orada bu iş çözülmüştür. Peki nasıl oldu? Bir tane arkadaşım var benim. Kartal Belediyesi'nde temizlik işlerinde mahalleleri süpüren bir kardeşimiz. E, kırmamam, incitmemem lazım. Dedim ki e, sen de çocuğunu getirsene dedim, hani eğlensin orada falan dedi. Abi o gün ben çok erken çalışıyorum ama dedi. Ben dedi Allah rızası için o okulu süpürmek istiyorum. Akşam da süpürmek istiyorum.
Yani biz hakikaten öyle bir toplumuz. Vebali onun için ağır bizde. Ben ne yapabilirim diyor. Yani bir şey almaya değil. Ama başka yerlerde ben duyuyorum. Erzak dağıtılacak. Aman Allah'ım. Zengini fakiri sıraya giriyor. O versin devlet. Kartal'da inanın götürüyorsunuz. Ya benim kocam öldü ama annemle aynı yere taşındık. Bu erzak bana fazla. İkimiz de dul maaşı alıyoruz. Ne olur şu komşum bir şey isteyemez ona götürün. Gidiyoruz komşum bana niye getirdiniz diyor. Hiç kaydı yok bizde. Öyleleriyle karşılaşıyoruz. Yalan söyleyenle karşılaşmıyor muyuz? Diyoruz ki elhamdülillah o bizi kandıran, kandırılan olalım. Biz kandıran olmayalım da böyle çalışma. Kartal'da bu şekilde. E tabii katarakt ameliyatları var. Su kuyuları var. Kalıcı eserler. Bunlar var. Ee, un destekleri var. Fidan ekimi var. Şu an mesela Afganistan'a e, tohum projeleri var. E, Türkiye'nin birçok yerindeki, mesela Türkiye'de kaç tane var derseniz yetim, on beş bin üzerinde şu an Türk yetime, Türkiye sınırları içinde yetim bakılıyor ama Türkiye'de devletin dışında kimse yetimhane açamaz. Böyle bir yasak var. Ama bu yetimlere bir fiil on beş bin isimli Türkiye'de bakılıyor. Kartal, Kartal yetim değil. Onu anladık.
Bir şey ilaveten söylemek istiyorum. Şimdi e, art niyetliler de var. Mesela adam İstanbul Valiliğine ayrı müracaat ediyor. Kartal Belediyesi'ne ayrı, kaymakamla.
Çok var.
Sizin onlarla bir e, iletişim ağınız var mı? E, bir. İkincisi e, Kızılay'da var işte, atıyorum katarakt için mesaj atıyorsun on T L. Sizde bu tarz şeyler var. Mesela bunları bizimle paylaşırsanız biz de okullara paylaşalım.
Var. Var. Hepsi var. Ha?
E, teşekkür ederim.
Hepsi var.
Mesaj sistemi var. Onlar zaman zaman oluyor. Kampanyasına göre oluyor. Şimdi en son fidanla ilgili bir mesajımız var. Bir mesaj atıyorsunuz yirmi T L. Onun şeyini, broşürünü paylaşalım olmazsa sizinle.
Tohum. Bir kilo tohum.
Şimdi bu e, Kartal'da önemli iki üç tane sac ayağı var. Bu işi resmi olarak da yürüten muhtaçlarla alakalı. Burada yürüttüğümüz şey hassas. Şimdi e, müracaat eden evet doğru beyanda bulunmuyor, yanlış beyanda bulunuyor olabilir ama ben onu onlarla paylaştığım zaman e, kanunen de bir sıkıntıya giriyorum. Öyle bir durum da var. E, şöyle yapabiliyorum. E, ihtiyaçları lokalde mesela bir lokalde çok şüphelendiysem bunu mahalleden bir kişiyi belki sorabiliyorum. Sizde bunun durumu muhtaç mı değil mi diye sadece sorabiliyoruz. Onun dışında o sıkıntıya da girmememiz lazım. Çünkü kişisel veriler güvenliği çok üst düzeyde, biliyorsunuz bu konuyu.
Doğru.
E, mümkün olduğunca muhitin de onun tespitini elden geldiği kadarıyla yapmaya çalışıyoruz. Çünkü veri paylaşımı yasak. Kurumlar arasında da yasak. Yani kaymakamdaki e, muhtaç listesini ben alamam. İstesem de alamam. Yani orada ahbabım da olsa vermez bana. Çünkü yasak o. Kızılay'dakini de orası alamaz. Ama lokalde benim birebir tanıdığım ve çok durumundan şüphelendiğim varsa e, muhtaç mı değil mi diye sadece belki bunu sorduğumuz oluyor. Çok istisna olur.
Bir de kargoyla gitmediği için bir de biz gidiyoruz.
Yetim.
Yine giden biz, bizim ekipler. Avantajımız da var. Gittik. Hemen erzakla da gitmiyoruz. Öyle bir pandemide mesela daha önce de bir araştırma yapamadık ya. Çok talep, çok aşırı talep vardı pandemide.
Gidiyoruz, aileye bakıyoruz. Tespit için geldik diyoruz. Baktık gerçekten belli ya, ailenin durumu da belli oluyor yani. Kötü durumdaysa hemen arabadan erzağını verip imzasını alıp çıkıyoruz. Bazen bakıyoruz değil yani. Hani başka amaçlı kullanılıyor. Kapıda farklı farklı koliler var. Her yerden dediğiniz gibi
Evet.
doldurmuş. Diyorsun ki profesyonel. Var. O zaten onu gidin isim isim belli. Sorun mesela. Deyin ki ya böyle böyle bir, bir biri sizden yardım istedim desin. Ha, size de mi geldi? Derler yani. Öyle var. Her zaman olacak.
Yetim şenliğini haber verirseniz haberimiz olmadı.
Tabii. Ramazan on beş.
Ha, yok yani unutabiliriz, yoğunluk olur.
Ramazan, tamam, muhakkak muhakkak. Şimdi gruplardan siz bıkmışsınızdır. Her yerden sizi gruplar alıyorlardır. Biz <laughs> hayırlı cumalar.
Çok şükür iyi bıktık.
<laughs> ee, şurayı biz grup yerine toplu mesaj sesi yapıp size sadece öyle hani mesaj atarız, haber veririz.
Evet.
Deriz ki hatta alt metinde basın bülteni şeklinde göndeririz haberimizi. Siz haber niteliği taşıyorsa sizin için haberleştirirsiniz. Dediğim gibi bu masa bir tarafından ben de tutayım dersiniz. Hayır demeyiz.
Yani mail de olabilir.
Mail de olur. Bize verirseniz kontaklarınızı telefonlarla mail de olabilir.
Evet. Yazın.
Başka?
Alaaddin kendini tanıt.
Evet, e,
Evet, devam edelim.
Yeni üyemiz, yönetim kurulu üyemiz.
Görüş Haber Gazetesi Alaaddin Böke. E, bu kahvaltıyı düzenlediğiniz için, bizleri davet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. E, tabii ki bu tür etkinliklere, programlara gelmemizi istediğiniz zaman e, mesaj veya telefon mümkün oldukça gelebiliriz yani. Sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Tekrar hoş geldiniz.
İzci Haber Gazetesi imtiyaz sahibi İfake Çakı. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum çalışmalarınızdan dolayı.
Çok teşekkür ederim.
Kent otuz dört Gazetesi yayın yönetmeniyim ve Kartal Gazetesi. E, Yaprak Kaplan. Teşekkür ederiz buluşma için. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben İsmail Polat, Yeni Gazete. E, hayırlı olsun, yeni yönetiminize başarılar diliyorum. İnşallah e, biz zaten takip ediyoruz medyadan da şeyden de. E, çalışmalarınız aynı doğrultuda devam eder. E, tabii ki hoşuma giden taraf şu, az önce söylediğiniz Nepal örneği, İnşallah dünyanın her yerinde din, dil, ırk ayrımı yapmadan aynı şekilde çalışırsınız. Teşekkürler her şey için.
Necmettin Gültekin, Haber Manşet Gazetesi imtiyaz sahibiyim. Öncelikle davetiniz için teşekkür ediyorum. Yeni yönetime başarılar ve biraz önce İsmail arkadaşımızın da söylediği gibi gerek ulusal, gerekse uluslararası ya da sosyal medya üzerinde takip ettiğimiz kadarıyla zaten başarılarınızı anlatmaya e, cümleler yetersiz, kifayetsiz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hep beraber.
Ama Kartal ölçeğinde detayları sizden aldık. Biraz sonra da broşürünü ya da metnini alacağız. Biraz daha bilgileneceğiz. Yolunuz açık olsun. Bundan sonraki çalışmalarımızda da yolumuz açık olsun e, ifadesini kullanmak istiyorum.
Teşekkür ederim. Hep beraber.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Su.
Hocam.
Halil Topal, Son Haber Gazetesi, yeni yönetime başarılar diliyorum. Başkanım şöyle bir şey var, bu e, vakıftaki e, kaymakamlık vakfında tamamını görebiliyor yani kişinin. Buradan bilgi vermiyorlar mı size şu anda?
Biz şunu sorabiliyoruz. Mesela sizden yardım başvurusu yapılmış mı? Ret almış mı? Ret almışsa oraya biz mim, mim koyuyoruz. Neden ret almış? Onu bize vermez.
Şimdi şöyle, şimdi şöyle bir şey var. Oradaki sistemdeki ben biliyorum şeydeki tamamını, kişinin üzerinde başka bir şey var mı yok mu? Şimdi üzerinde adamın üç tane ev var.
Tamamını görür.
Bugün ben şahit oldum. E, istiyor diyor ki dışarı çıkıyor bana vermiyorlar diyor. Böyle bir şey de çıkabiliyor. Hani siz orada bilgi alırsan hiç olmazsa e, karşılaştırma olur yani oradaki.
Bu ancak şöyle olursa olur. Belki iki tane kurumun İ H H ile beraber o kurumun protokolüyle olur. Bunlar resmi işlerdir. İnanın o insan yapılabilir, yapılmaz değil.
Ya protokol yapılabilir yani.
O protokol yapılırsa o protokol nezdinde resmi kurumlar yapabilir. Biz yaparsak suç işlemiş oluruz. Yani bu sıkıntılı bir süreç. Karşı taraf derse ki bırakın bağış veren bize diyor ki niye ulaştın? Bize bağış vermiş. Nereden buldun beni diyor. Yani bir de bağış alana e, kalbini kırarız, başka türlü düşünürüz. Zor bir süreç. Yani Allah muhtaç etmesin kimseyi.
Hassas bir konu.
O dönem biz kapı kapı gittiğimizde iflas etmiş iş adamlarını gördüğümüzde e, erzak alamayıp yani korktuğunu hatırlıyoruz. Yani ya o duruma düşmüş. Ne yapsın? İş yeri kapanmış, tazminatlarla uğraşıyor. Ciddi bir sıkıntı. Allah o duruma düşürmesin.
Amin.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ben Ömer Erdem, Ayna Gazetesi.